Onlar da bana sizin isminizi söylediler. İlk başta böyle anlattılar. İşte dedi ki bademcik iltihabı olsun, yüksek tansiyon olsun, hepsinin de bir travmadan dolayı olduğunu söylediler. Ben açıkçası ilk başta biraz böyle tereddütlü oldum. Sonra ben dedim ki ya dedim benim kızımın dedim bademcik iltihabı var dedim. Benim kızım şu an 7,5 yaşında Barış Bey, 8 yaşına girecek. 11 aylıktan itibaren neredeyse işte bir ayda 45 günde bir hep ateşleniyor. İki kere havale geçirdi. Yani yoğun bakıma alındı. İşte yani çok böyle çok çok böyle kötü şeyler yaşadım. Neredeyse yani 7 yıl falan oldu. Aşağı yukarı hep böyle,
Sizin o travmayı çalışmanız lazım bu arada. Yani o travmaları.
evet Barış Bey.
Yani sizin çalışmanız lazım. Çünkü
Evet zaten bende de şu son bir yıldır birkaç tane rahatsızlık çıktı. Hani girmediğim şeyler kalmadı, girmediğim cihazlar kalmadı.
yani bakın %90-95 yani neredeyse açık konuşalım yani neredeyse her şeyin sebebi yaşadığımız bu hezeyanlar. Buna herkes farkına varsın.
Evet, sizin seminerinize gelmiş sanırım. İşte her bir rahatsızlığın hani hangi işte şey sorundan, travmadan dolayı olduğunu. Bademcik iltihabına baktığımda da işte bir şey elde edememe diye. Çok düşündüm. Dedim ki yani dedim, küçük çocuk hani neyi elde edemez diye. Ben kızımı 6 aya kadar kendim evde baktım. 6 ay hep emzirdim. İşe başladığım gün annemi arıyorum. Diyorum ki anne işte Masal nasıl, yemeğini yedi mi, mamasını? İşte uyudu mu? Annem diyor ki Arzu hiç uyumadı. Hiçbir şekilde bir şey yemedi. Eve gittiğimde kızımı emzirdiğimde hemen kucağımda uyudu. O hali hala dün gibi aklımda. Müşterim dedi ki bana onu çalışabilirsin dedi. Uyuduğu zaman dedi hani kafasını sev, işte ne olduğunu, onu çok sevdiğini, onu bırakmadığını, işte işe gidip geldiğini ama hep onun yanında olduğunu dedi. Bana hani o şekilde anlat dedi. Birkaç kere ben açıkçası akşam gece uyurken denedim. Böyle saçını falan böyle severken dedim ki Masal dedim. Sen dedim küçükken dedim ben dedim işe gitmek zorunda kaldım. Seni istemeyerek de olsa dedim hani bırakmak zorunda kaldım. Ama dedim birçok anne dedim çalışıyor. Ama akşamları geliyordum. Hani sütünü içiyordun. Ben hep senin yanındaydım. Her zaman senin aklımdaydın. Seni düşünüyordum. Hep bu şekilde konuştum. Bir ara uyandı böyle dedi. Anne ne oldu dedi. Dedim Masal bir şey yok dedim. Sana dua ediyorum dedim. Ve ben bunu 2-3 kere yaptım hocam. Sizden Allah razı olsun diyorum gerçekten. Kızımın en son ateşi aralığın 14'ündeydi. Şu an 4 ay geçti.
Süper.
Ve aynı doktoru 8 yaşına kadar neredeyse götürdü ve en son bana dedi ki bunun dedi bademciklerin alınması gerekiyor. Şu an arkadaşlarım size anlatıyorum, müşterilerime anlatıyorum. Bir tane bir arkadaşımın yeğeninde egzamalar varmış. Ben de onu size anlattım. Abla sizi takip ediyor ve çocuğun egzamaları geçti Barış Hocam.
<laughs> Yani ne mutlu bu arada ya, gerçekten büyük bir devrim şey yapıyoruz. Yani böyle insanlar anlata anlata.
Kesinlikle.
Yani bu şey değil, bir şifa hikayesi de değil.
Kesinlikle ve
Yani tamamen doğayı insanlar anlıyorlar yani. Masalın hastalığı, travması şeymiş. Yani size ulaşamamak ve size elde edememek, muhtemelen sütü elde edememek, tamam mı?
evet, evet,
Yani siz yani onun orada şeyi anne sütü istediği şey.
evet,
Onu elde edemediğince muhtemelen şeylere, bademciklere elde edemediği için süt orada.
evet, evet, evet.
Anne sütü ama herhangi bir ya şey sütü değil. Yani paket süt değil.
Hı hı.